Çekiyor musun?
Evet. Mola vlogu.
Yeni uyandım. Kahve almaya geldik.
Saat 3.
Kahvelerin adını da unuttum. Sürekli rezil oluyorum.
Nerede olduğumuzu biliyor musun?
Hiçbir fikrim yok.
Bolu'dayız.
Bolu. Güzel. Bolu'yu geçersek iyi olacak. Soğuk burası. O kadar.
Sen dur dur. Sen dur.
Metre sonra sağa dönün.
Damarlamak istiyorum ya. Ağlayacağım. Sen de beni doğru. Yani sen.
<laughs>
Şuraya yat.
Güneş vuracak zaten kameraya.
Tekrardan merhaba. Yaklaşık 2 aydır Tokat'tayım. Orada ailemle tatil yapıyorduk. Daha doğrusu annem, ben ve Ali. Daha sonra artık babam bizi almaya geldi ve İstanbul'a geri döndük. Ama çok durmadan Tekirdağ'a geldik denize. Günübirlik akşamına eve döndük. Burada Ali'yi gömmeye çalışıyorum. İstanbul'a geldikten sonra resim yapmaya, Instagram'a, YouTube'a biraz daha döndüm. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız oraya da beklerim. Orada da güzel şeyler var. Biliyorsunuz Filiz Hoca kurs açtı. O kurstaki öğrencilerin yetenek sınavına girdiği zaman ben de gitmiştim o gün sınavda onları beklemek için Filiz Hoca'yla. Çok devrik bir cümle oldu. Çıktıklarında hani çok rahatladım çünkü sınavları iyi geçmişti. Çok şükür. Ve iyi haberler de aldık. Sınava girmiş olan herkese geçmiş olsun. Umarım gönlünüze göre olur her şey.
Sen kameradan bakacaksın.
Umarım istediğiniz yerler gelir.
Şu an bakamazsın.
Gelmezse de canınızı sıkmayın. Çünkü vakti zamanı gelince tekrar denersiniz. Tekrar sınavlara hazırlanırsınız.
Tamam abla, hadi çek.
Bu sefer daha sağlam bir çalışmayla geri dönersiniz. O yüzden canınızı sıkmayın.
<laughs> Manzaraya karşı kafa. Ay.
Kalk, kalkamıyor musun? Heh. Şimdi öbürünü çıkar.
Bu ne lan? Ne lan?
Denize gidiyor.
Burada Rami Kütüphanesi'ndeyiz. Kütüphanenin sadece çalışma salonları kısmını görebildik, gezebildik. Çünkü kütüphane kısmı saat 6'da kapanıyormuş. Çok güzeldi. Lise hazırlık çalışma salonu, işte üniversite hazırlık çalışma salonu diye ayırmışlardı.
Yani kocaman ve nezih bir bahçesi vardı. İnsanlar piknik yapıyordu hatta orada. Aileler, gençler, herkes oradaydı. Çok şenlikliydi de. Bahçe kısmında kafeler vardı ve bahçesinde de canlı müzik veriliyordu ve çok hoştu.
Allah dökülüyor, dur ben.
Bu da şey gibi oldu ya. Bilin bakalım hangisi babamınki.
Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.